Bir gün bir adam kız istemeye gider. Odaya girer, selam verir. Selamun aleyküm der. Aleyküm selam derler ve selamını alırlar. Çocuk tek başına gelmiştir. Kimsesi yoktur. O yüzden kızı tek başına istemek zorunda kalacaktır. İki muhabbetten sonra asıl mesele konuşulmaya başlar. Baba başlar sorular sormaya. Mesleğin nedir oğlum der. Kendi iş yerim var efendim diye cevap verir. Babaya bir rahatlama gelir. Der ki, kızı sana verirse kirada mı oturacaksın evladım diye sorar. Çocuk cevap verir. Hayır efendim, villa tarzı bir evim var benim. Peki kızım hayatı boyunca otobüse dolmuşa mı binecek diye sorar. Hayır efendim, kendi aracım var. Kızınıza da bir araç almayı düşünüyorum der. Maaşın ne kadar, gelirin ne kadar, evi geçindirebilecek durumda mısın diye sorar. Çocuk cevap verir. Aylık 350.000 TL gelirim var efendim der. Oğlum çok soruyorsun deme ama bu da bir can pazarı sonuçta. Kızıma ne kadar altın takacaksın diye sorar. Kızınız ne kadar isterse o kadar altın takacağım der. Adam iyice rahatlar. Oğlum şimdi sen git, biz biraz düşünüp taşınalım. Sonra kararımızı sana bildiririz der baba. Aile düşünür, taşınır ve evliliğe karar verir. 3 ay sonra düğün gerçekleşir. Düğünle birlikte kızın da dünyası kararır. Ama derdini kimseye anlatamaz. Utanır, sıkılır kızcağız. En sonunda baktı olmayacak, son çare olarak babasına anlatmaya karar verir. Babacığım sen beni evlendirdin ama benim dünyam karardı. Baba hayrola kızım, ne oldu kızım diye sorar. Senin damadın olacak o adam gusül abdesti almıyor ve guslün de farz olduğuna inanmıyor der kızcağız. Bu sefer de babasının dünyası kararır. Çağırın şu damadı bana diyer. Oğlum sen gusül abdesti almıyormuşsun ve farz olduğuna da inanmıyormuşsun der. Çocuk evet doğru der. Oğlum bunu bana baştan neden söylemedin? Biz inançlı insanlarız der baba. Damat ise cevap verir. Siz bana evimi, arabamı, gelirimi, ne kadar maaş aldığımı ve ne kadar altın takabileceğimi sordunuz. Dinimi, imanımı, abdestimi, guslümü sormadınız ki söyleyeyim der.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demektir. Daha önceki videomda normal video sonuna kelime-i tevhid ve Türkçe mealini yazmıştım. Her videomun sonuna bu şekilde dini bir kelime ve anlamını yazıyorum. Videomun izlendiği kadar kelime-i tevhid getirildi. Bir kişinin bir videoyu beğenmesi en az 3-4 kişinin daha fazla görmesini sağlar. Ve yorum yapması ise 10 kişinin daha fazla görmesini sağlar. Allah kelamının daha fazla yayılmasını istiyorsak beğenip yorum yapabiliriz. Ama tabii içinizden geliyorsa yapın bunu. Bir hadisi yayan yapan gibidir hadisini de unutmayalım. Herkese sağlıklı günler diliyorum.